TED Düzce Okul Aile Birliği anlamlı bir etkinliğe imza attı. Kampüsün içinde bulunan Öncü Kafe'de velilerin katkıları ile hayır panayırı yapıldı. Düzenlenen etkinlikte kitaplar, hediyelik eşyalar ve yiyecekler satışa sunuldu. Öğrencilerin büyük ilgi gösterdiği etkinlikten elde edilen gelirin bir bölümü Türk Eğitim Derneği'ne bağışta bulunularak tam eğitim bursu ile öğrencilerin bir senelik eğitim masrafları karşılandı. Bunun yanı sıra sevgi evlerinde kalan çocuklara oyun setleri hediye edilerek mutluluklarına mutluluk kattılar.
TED'in misyonunu biliyorsunuz ki e, burslu çocuklara dokunabilmek, bir çocuğu bile kurtarabilmek. E, biz de bu e, kapsam altında faaliyetlerimizde destek olmaya çalışıyoruz. Çorbada bir tuzumuz olsun istiyoruz. Bugün de maalesef kötü bir e, deneyim atlattık, bir deprem daha yaşadık Düzceliler olarak. Burada çocuklara bir hoşluk olsun, kötü hava dağılsın diye bir kermes yapmayı planladık. İlk değil, son da olmayacaktır. Planlanan bir sürü etkinliğimiz var aslında. E, kariyer günlerimiz var, e, sevgi evlerine dokunmak istiyoruz, e, küçük çocuklara dokunmak istiyoruz, bursluluk için çalışmak istiyoruz. E, bu tarzda bir sürü e, gezilerimiz var. Çocuklarımıza daha kapsamlı bir e, gelecek sunmak istiyoruz.